Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifle geldim. İçi bol kaşarlı, üzeri çıtır, içi yumuşacık muhteşem çubuk simitler yaptık. Görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten tel tel ayrılan muhteşem bir tarif oldu. İç dokusunu da bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütü alıyoruz. Bardak ölçülerim iki yüz milimlik klasik su bardağı arkadaşlar. Üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı toz şeker ilavesi yapıyoruz. Ve bir paket instant maya ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum mayalı karışımın üzerine bir adet yumurta ilavesi yapıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra unumu azar azar ilave ederek güzel bir hamur olana kadar hamur yoğurma işlemine başlıyorum. Unumun yarısını bu şekilde sıvı malzemelerim üzerine koydum ve toplamda bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Böyle bir kaşıktan yardım alarak güzelce karıştırıyorum. Hamurum koyulaşana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Hamurum koyulaştıktan sonra kaşığı çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Toplamda ben beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine devam edelim. Evet, güzel bir hamur olana kadar hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bu şekilde çay bardağının dibinde kalan sıvı yağdan yardım alıyorum. Ve tekrardan şöyle bir güzelce yoğuruyorum hamurumu. Üzerini kapatacağım. Yarım saat kırk dakika dinlenmeye alacağım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ne yumuşak ne de çok sert. Tabiri caizse kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumuz kırk dakikanın sonunda mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir havasını alıyorum maya kokusunun kalmaması için. Unlamış olduğum tezgahıma alıyorum ve avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturacağım. Evet, bu şekilde bezelerimi oluşturuyorum. Ara ara un sepeliyorum. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için ara ara hafif hafif unlayarak, undan yardım alarak bu şekilde bezelerimizi oluşturuyoruz. Oluşturmuş olduğumuz bezelere hiç bekleme yapmadan ilk yapmış olduğumuz bezeyi alıyoruz ve bu şekilde pasta tabağından daha küçük olacak şekilde açıyoruz. Açmış olduğum bezelerimin içerisine kaşar rendesi koyacağım arkadaşlar. Siz koymayabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Hatta tereyağı da koyup muhteşem simitler elde edebilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli bir hamur. İstediğiniz şekilde harika simitler oluşturabilirsiniz. Evet, açmış olduğum hamurların içerisine bu şekilde rendelemiş olduğum kaşar peynirden bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum ve şekilde görüldüğü gibi rulo haline getirip bir kenara alıyorum. Bütün bezelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımı büyütüp çok güzel bir yerlere gelmek adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tariflerimle ve kanalımla alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren olumlu olumsuz mesajlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca bana destek olmak adına beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak destek olabilirsiniz. Ayrıca bana fikir olması açısından istemiş olduğunuz herhangi bir tarif varsa yine yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Gördüğüm an dönüş yapacağım, mutlaka yapmaya çalışacağım. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bütün hamurlarımı açtım. İçine kaşarlarımı yerleştirdim. Rulolar haline getirdim. Ve şekilde görüldüğü gibi şekillendiriyorum. Öncesinde pekmezli suya, sonrasında kavurmuş olduğum susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Gerçekten tadı, dokusu, kıvamı muhteşem oldu. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, tadından, dokusundan, kıvamından emin olmadığım hiçbir tarifimi sizinle paylaşmıyorum. Ayrıca malzeme listeme videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bütün bezelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Ben bu şekilde kavurmuş olduğum susamdan yardım aldım arkadaşlar. Siz dilerseniz susamı kavurmadan da kullanabilirsiniz. Bu şekilde tezgahımın üzerindeki susamları da tekrardan simitlerimize buluyoruz ziyan olmaması için. Ve önce pekmezli karışıma, sonrasında da susama bulayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben simitlerimi iki yüz derece fırında yirmi dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, simitlerim pişti. İlk sıcaklığı geçti. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü muhteşem. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Ve şu şekilde sizinle kıvamını, dokusunu da paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz gerçekten içi yumuşacık, üzeri çıtır. Hazırlarını aratmayan muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Özel günlerimizde ve de özellikle çocuklarımızın beslenme çantalarını süsleyecek muhteşem bir tarif oldu. Evet arkadaşlar, siz simitlerimin son halini izlerken ben de size veda etmek istiyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.